Selam arkadaşlar, ben Ünal Yaraş. Bu videomda arkadaşlar sizlere borsaya ilk defa girecek arkadaşlar ve aylardır yıllardır aslında borsada olup halen borsayı tanımayanlar, nereye yatırım yapacağını bilmeyen, yatırım yaptığı yerden zarar eden arkadaşlar için bu videoyu çekme kararı aldım. Öncelikle bu videomuzda sizlere borsayı tanıtmak istiyorum. Önce gelin hep beraber borsayı tanıyalım. Sonra borsada nasıl para kazanabiliriz? Borsada nasıl bir strateji izlememiz gerekir? Günlük alsat mı, kısa vade mi, orta vade mi veya uzun vade mi daha çok kazandırır borsada? Onları hep beraber konuşalım arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi gelin borsayı tanıyalım. Şimdi örnek verecek olursak, siz hiç tanımadığınız bir insana durduk yere bir şaka yaparsanız size nasıl bir tepki verebileceğini anlayabilir misiniz? Hayır tabii ki de. Çünkü hiç tanımıyorsunuz. Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ama çok iyi tanıdığınız bir arkadaşınıza şaka yapacak olursanız huyunu suyunu bildiğiniz ve hangi şakaları sevip hangi şakaları sevmediğini bildiğiniz için yapacağınız şakanın tepkisini aslında yüzde doksan oranında tahmin edebilirsiniz. Borsada böyle bir şeydir arkadaşlar. Öncelikle borsayı tanımadan borsaya giriş yapan ve kulaktan dolma bilgilerle yatırım yapan arkadaşların hepsi zarar etti. Birçoğu da evine döndü arkadaşlar. O yüzden gelin hep beraber önce borsayı tanıyalım. Yeni girecekseniz borsaya veya yıllardır borsada yatırım yapıyorsanız ama halen borsayı tanımıyorsanız bu videoyu baştan sona kadar kesintisiz izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki sizlere kalmış arkadaşlar. İzlemenizi ben tavsiye ederim. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Siz borsada yatırım yapacaksanız para mı kazanmak istiyorsunuz, zengin mi olmak istiyorsunuz? Onun kararını verin. Onun kararını verdikten sonra borsaya yavaş yavaş giriş yapabilirsiniz. Peki şu an hocam borsaya nasıl giriş yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle yapın arkadaşlar, kesinlikle hiçbir bilginiz yoksa, hiçbir şeyden anlamıyorsanız öncelikle ülkemizde çok iyi aracı kurumlarımız var. Birkaç tane aracı kurum, beş olur altı olur, aracı kurumu gözlemlemeye başlayınız. Biliyorsunuz aracı kurumlar şirketlerin analizini yapar, e, hisselerin analizini yapar ve sonra hedef fiyatlarını belirleyip paylaşırlar arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç tane e, aracı kurumu gözlemleyerek hangi aracı kurum daha hızlı paylaştıkları hedeflere ulaşabiliyor, hangi aracı kurumları çok daha iyi hisseler paylaşıyor, çok daha iyi bilgiler paylaşıyor, onu belirleyin arkadaşlar. Not edin ve içerisinde birkaç tane aracı kurum seçerek cebinize öncelikle koyun arkadaşlar. Sonraki hedefiniz arkadaşlar, biliyorsunuz sosyal medya mecralarında birçok trader, uzman, analistçi e, hisse paylaşıyor. Hisse tavsiyeleri demeyelim de fikirlerini paylaşıyor diyelim arkadaşlar. Bu uzmanları gözlemleyerek, paylaştıkları şirketleri, hisseleri gözlemleyerek, verdikleri hedef fiyatlarını gözlemleyerek içerisinden birkaç tane uzman analizci seçebilirsiniz. Takibe alabilirsiniz arkadaşlar.
Bu iki kuralı yaptıktan sonra baktınız aracı kurumlarınız tamam, analist ve uzmanlarınız tamam. Sonra yatırım hesabı açma bölümüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Maalesef ki borsaya giren küçük yatırımcı ilk yatırım hesabını açıyor. Sonra borsada duyduğu ilk şirketlere yatırım yapıp parasını batırıp evine dönüyor dediğim gibi arkadaşlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu adımları teker teker uygularsanız şayet ileride zengin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Sonrasında ne hocam? Sonra ne yapmamız gerekir? Arkadaşlar ufak miktar bir para ile bu aracı kurumları ve uzmanları takip ederek ufak ufak paralarınızı hisselere bölerek devam edebilirsiniz. Baktığınız güzel gidiyor. Gerçekten güzel aracı kurum ve uzmanları seçmişsiniz. Para kazanıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar zaten yavaş yavaş yürürsünüz. Peki hocam günlük al sat mı, kısa vade mi, orta vade mi veya uzun vade mi daha çok kazandırıyor diyecek olursanız. Arkadaşlar günlük al sat borsanın kumar masasıdır. Yani borsada kumar oynamak istiyorsanız günlük al sat yapabilirsiniz. Günlük al sat hiçbir uzman, trader ve aracı kurum tahmin edemez arkadaşlar. Gün içerisinde yüzde yüz çıkacak veya gün içerisinde yüzde yüz düşecek diyemez. Bunu kim bilir? Öncelikle Allah bilir ve sonra arkadaşlar borsada adlandırdığımız balinalar bilir. Balina ne demek? Arkadaşlar borsada balina dediklerimiz yani zengin kısım, yani çok yüklü miktarda lot alıp yüklü miktarda lot satan balinalar bilir arkadaşlar. Onu da bu balinalar nasıl bilir? Sadece yatırım yaptıkları hisselere çok yüklü alım yapacaklarından dolayı o hissenin çıkacağını tahmin edebilir veya düşeceğini tahmin edebilir. O da yüzde yüz bir veri değildir arkadaşlar. O yüzden sizlere yüzde yüz ben borsada para kazandırırım, ben para kazandırırım diyen kişilerden kesinlikle uzak durun. Zaten baştan yalan söylüyordur, bilginiz olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi günlük alsattan uzak duruyoruz. Peki hocam kısa vadede para kazanabilir miyiz diyecek olursanız, yani çok iyi bir e, aracı kurum veya çok iyi bir uzman ile çalışıyorsanız arkadaşlar, bakın kendi başınıza demiyorum. Çok iyi bir aracı kurum veya uzman ile çalışıyorsanız e, yani para kazanabilirsiniz. Sizi zengin edemez ama para kazanabilirsiniz. E, doğru şirketlere yatırım yapıp beklediğinizde, sabrettiğinizde, öncelikle altını çizerek söylüyorum, sabrettiğinizde kazanabilirsiniz. Çünkü bir uzman veya aracı kurum size bir kısa vade için hisse sunduğunda, biliyorsunuz kısa vade dediğimiz birinci gün ve altı ay arasında olan bir süreçtir. E, yani ilk haftadan e, para kazanacağınızı düşünmeyin. İlk haftadan kazanabilir misiniz? Tabii ki kazanabilirsiniz. Ama bu yüzde yüz kazanacağınız anlamına gelmez arkadaşlar. E, yani e, uzman veya aracı kurum size hisseyi tavsiye eder. Siz alırsınız. Birinci hafta olur, ikinci hafta olur, ikinci ay olur. Sizlere para kazandırır diye düşünüyorum. Doğru şirketi doğru bir şekilde analiz edip sunmuşsa tabii ki sizlere. Orta vadeye değinecek olursak arkadaşlar minimum altı ay maksimum iki yıl arasındaki olan bir süreçtir. Yani baştan dediğim gibi doğru aracı kurum ve doğru analistleri cebinize koymuşsanız Doğru şirketlere yatırım yaparak para kazanabilirsiniz. Ama sizi zengin etmez arkadaşlar. Sadece para kazandırır. Neden sizi zengin etmez? Çok büyük bir sürpriz olması lazım. Sürekli o şirketin tavan olması lazım ki sizi zengin edebilsin iki yıl içerisinde arkadaşlar. Yani bu sürprizdir. Zengin edemez demiyorum. Eder ama sürprizdir arkadaşlar. Uzun vadeye değinecek olursak uzun vade arkadaşlar minimum iki yıl, maksimum on yıl arasında olan bir süreçtir. Doğru şirkete yatırım yaptığınız zaman kesinlikle sizi zengin eder. Ben buna eminim arkadaşlar. Yani dediğim gibi doğru analist ve doğru uzmanlarla çalışıyorsanız sizi zengin eder. Önüme gelen bir şirkete yatırım yapayım, sonra on yıl bekleyeyim zengin olayım derseniz zaten baştan kaybetmiş olursunuz arkadaşlar. Öncelikle doğru şirketlere diyorum arkadaşlar. Çünkü paranızı her zaman ikiye, üçe, dörde bölünüz. Doğru şirketlere yatırım yaptığınız zaman ve sabırlıysanız, altını çizerek söylüyorum, sabırlıysanız kesinlikle borsadan para kazanırsınız. Hatta ve hatta zengin bile olabilirsiniz demeyeyim, zengin olursunuz arkadaşlar. Sabır gerektiren bir durumdur çünkü. Yani arkadaşlar videoyu toparlayacak olursak öncelikle doğru aracı kurum, doğru uzman ve e, traderlerimizi buluyoruz arkadaşlar. Sonra yatırım hesabımızı açıyoruz ve sonra ufak ufak borsaya girmeye başlıyoruz. Ve en önemli tüyo ise sabırlı oluyoruz arkadaşlar. Sabır kazandırır borsada, bunu unutmayınız. Böylece arkadaşlar borsaya giriş yaparak bu adımları uygulayarak borsada çok güzel paralar kazanabilirsiniz ve hatta hatta dediğim gibi zengin olabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben birçok sosyal medya mecralarında elimden geldiği kadar hisse fikirlerimi paylaşmaktayım. Kullanıcı adımız Borsa otuz dört U N L'dir arkadaşlar. Birçok taklitçilerimiz var. Kesinlikle onlara kanmayınız. Dediğim gibi kullanıcı adımız sadece Borsa otuz dört U N L'dir. Başında, sağında, solunda tire, alt tire, nokta varsa onlara kanmayınız. Ee, sadece taklit hesaplardır, bilginiz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar Telegram kanalımız var. Hemen şurada gördüğünüz gibi linki profilimde mevcut. Oradan tıklayarak Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Kısa vade için arkadaşlar V I P grubumuz var. Oradan sizi V I P grubuma davet ettiğim zaman gelmek isteyen arkadaşlar V I P grubumuza gelebilirler. Elimden geldiği kadar V I P Telegram grubumuzdan e, teknik ve temel analiz yaparak e, kısa vade için fikirlerimi sunuyorum arkadaşlar. Tabii ki gelmek isteyen gelebilir. Ve videonun sonuna geldik. Sizlere bir sürpriz açıklamak istiyorum. Bugün yirmi bir sıfır sıfırda arkadaşlar TikTok canlı yayınımız var. Hepinizi TikTok canlı yayınıma bekliyorum. Orada sizlere uzun vade için bir şirket fikrimi sunacağım. Tavsiye edemiyorum, fikrimi sunacağım arkadaşlar. Şayet o şirketi, hisseyi uzun vade bekletirseniz zengin olabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Böyle videoların devamı için bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hemen yorumun altında olan kaydet butonuna da basmayı unutmayınız. İleride sizlere lazım olabilir arkadaşlar bu video. Bu videoyu baştan sona kadar kesintisiz izleyip dinlediyseniz kesinlikle sizde bir ışık vardır. Buyurun borsaya başlayabilirsiniz. Çünkü başta dediğim gibi borsada para kazanmak istiyorsanız öncelikle sabırlı olmalısınız. Bu yaklaşık on dakikalık bir videoyu sabır ile baştan sona kadar izlemişseniz Kesinlikle zaten sizde para kazanma potansiyeli vardır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.